Evet, operasyon nasıl gidiyor?
Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız beş T L'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden ikinci ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti. Evet. Kuzeyden dördüncü ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı. Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim dördüncü ordu ilerleyemiyor.
Abo! Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor? Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar dördüncü orduyu he, durdurdu kimyasal silahla he. Kimyasal silah neymiş lan bizdeki? Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he? Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da. Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşın, kafa gitti gene. Sen kimsin? Param mı çaldın, ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına.
Bu gönderdiğim duayı doksan altı kez okuyormuşsun, virüs senin olduğun yere gelemiyormuş.
Bizim de komşumuz İtalya'dan döndü, orada da durum çok kötüymüş. Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ya. Hemen izleyin, videoyu siliyorlar.
Hollanda'dan dönen komşum diyor çok kötü.
Bu vakalardaki asıl patlama Temmuz'da olacakmış. Bacanak o zaman şimdi alalım, Temmuz'da satarık, kar ederik. <laughs>
Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış.
Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin, başka bir şey yok. Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi veriyor. Yok yok Hasan amca yakmayın, ben inandım size, ben de sizdenim vallahi.
İspatla bakalım.
Ev arkadaşımın kayınçosunun üç aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor.
Yaklaşma.
Dedi şey demiş demiş miş mi miş muş. Siparişleri getirdim gençler. Hakan abi biz sandviç sipariş etmedik ki. Biliyorum. Niye vermediniz? Oğlum kaç gündür merak ettim sizi lan, sağlıksız beslenmiyorsunuz falan diye. Sağ ol abi, çok düşüncelisin. Cemil, o bornozundaki salça lekesi ne kardeşim? O mu? O şey... Ee... Çekil, çekil bakayım.
Dur Hakan abi bir saniye.
Murat! Hakan abi bir saniye açıklayabilirim abi, yanlış anladım. Hem de Cemil'le ha?
Hakan abi üstümde bornoz falan var. Yanlış anlaşılıyor mevzu. Bir açıklasın, müsaade et.
Abi bak iki dakikada ısıtıp yiyorsun. Koruyucu yok, katkı maddesi yok. Bildiğin ev yemeği yani, ne yapalım? Oğlum neyinize sizin ev yemeği? Öğrenci dediğin içinde ne olduğunu bilmediği şeyleri yer. Haksız mıyım Cemil?
Haklısın abi de.
Yazıklar olsun. Buraya noodle'la geldim. Bozuk kapınızı tamir ederiz diye. Karşılaştığım manzaraya bak.
Hakan abi kafandakini çıkartır mısın ne olur? Üzüleceğim üzülemiyorum. Mario'nun yediği mantara benziyor.
Bir daha aramayın bizim dükkanı. Al magnetimi de alıyorum.
Baba hadi para ver de çıkayım ben ya. Ne parası oğlum? Daha dün verdik ya para. E bitti o dündü. Bitti ha?
O halde nefeslerimizi tutalım çünkü kardeşin geliyor. Kardeşin tutumlu, ailesini düşünür. Para harcamak yerine para biriktirir. İşte ideal bir evlat.
Mat bir eksi üç net. Biyoloji eksi altı. Erzurum kar yağışlı eksi yedi. Yok baba, sayısala yeteneğim yok.
O halde halanın oğlu Ozan geliyor.
Yapamam abi.
Ozan sıralamada ilk ondan düşmüyor. Sayısal olmasına rağmen tarih ve coğrafya sorularını da yanıtlıyor. Senin aksine ondan derece bekleniyor.
Anne yiyemeyeceğim, doydum ya, al şunu.
Tabii yemezsin.
Çünkü siz yokluk görmediniz. Oysa biz yokluk gördük. Saatlerce ekmek sırasında bekledik. Siz şımarık büyüdünüz. Bizler gaz lambasında ödev yapardık. Heh, okuyacak bir şeyler bulmak için trendekilere hey bize gazete atın diye bağırırdık.
Ya yer yok, alacak yer yok.
O halde Afrika'daki aç çocuklar geliyor.
Tamam hayatım, oturuyoruz biz de, sen gel buradan beraber geçeriz. Hadi öptüm. Beyler Gizem geliyor, sorun olmaz değil mi? Gizem gelsin tabii kanka <laughs> yani. Gelsin kanka, gelsin tabii.
Merhaba bir tanem. Oh Kemal'cim, Okan'cım nasılsınız? Yine sapsınız.
<laughs> Aynen gene sapız ya.
Ya.
Aynen değil mi bak gene. İyiydik, sen nasılsın?
Dün depremi hissettiniz mi?
Ben altıma sıçtım.
Aynen, ben direkt çıktım apartmandan. Benim aşkım hiç tırsmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Bence süper güç devletlerin yeraltı makineleri yapıyor bu depremleri.
Doğru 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 aynen öyle yani.
Aynen kesin. Okan sen diyetisyenlik mezunuydun. Sana şey soracağım. Ben bu yağ oranımı nasıl düşürebilirim?
Şöyle ki...
Bence hiç alakası yok.
Haklısın, bence de alakası yok. Haklısın.
E Kemal, evlenmeyi falan düşünüyor musun?
Vallahi yani...
Sen evlenemezsin bence.
Haklısın, doğru, haklısın. Haklı.
Şey diyeceğim, sen şundan şöyle şundansın.
Haklısın, haklı, haklısın.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu şunda şu. Sen şundan bundan ondansın.
Haklısın, haklı.
Sen bundan busun Okan, söyleyeyim. Aşkım sana bir şey söyleyeceğim ama sonra söyleyeceğim. Sen kesin şundan şusun.
Baba ya yırtıldı bu ayakkabı. Yenisini alalım mı? altı ay oldu zaten, eskidi iyice. Nesi var ayakkabının? Yırtıldı diyorum ya. Ne olmuş yani? Eskidi, yırtıldı yani, bir ayakkabının başına ne gelsin daha anlamadım.
Ben iki yıldır aynı ayakkabı giyiyorum. Niye benimki eskimiyor?
E çocuk değilsin, top oynamıyorsun, koşturmuyorsun.
He bak ben dört yıldır aynı tişörtü giyiyorum. Bak hala yepyeni. Niye benimkine bir şey olmuyor?
Anne ne alakası var şimdi?
Ha, M F Ö bin dokuz yüz yetmiş birde kuruldu. kırk dokuz yıl olmuş. Niye bu grup eskidi deyip dağılmıyorlar?
Bak Vezüv yanardağı en son bin dokuz yüz kırk dörtte püskürmüş. yetmiş altı yıldır. Niye bu yanardağ demiyor tektonik levha eskidi ben püksüreyim. He? He?
Tamam tamam, istemedim hiçbir şey.
Ben sana almayalım dedim mi?
Vallahi
Gel beni ikna et, alayım ben sana. Bak sana basit bir şey soracağım. Gel buraya.
ne sor bakayım.
Viraja girdim. Big Bang, büyük patlamadan üç dakika sonra ortaya çıkan lityum nereye gitti?
E benle ortak hareket etmiş olabilirler demek isterdim babam olmasa.
Evet çocuklar, finalde sınav yapmayacağım. Beşer kişilik gruplar oluşturacaksınız. Sunum yapacaksınız finalde. Ee, şu benim kıçımda dolaşan kız kimdi?
Tuğçe.
Heh, isimleri ona yazdırın.
Hocam ben
Tek yapsam olur mu? Çünkü bu dersi alttan alıyorum da. Hani arkadaşları da tanımıyorum.
Yok, tek
Yapamazsın. Ya buluruz sana grup, ne olacak? Değil mi Atilla? Abdülkadir sizin grupta olsun oğlum ha. Hocam bizim grup tam yalnız. Hatta konuları bile bölüştük arkadaşlarla. Hocam tek yapayım zaten daha iyi. Yok canım, arkadaşlarından biri alır seni grubuna. Değil mi Hasret? Abdülkadir sizin grupta olsun. Hem altı kişi kabul ederim ben. Hoca.
Yapma. Ama Elifler kabul eder. Hem sizin konunuz çok uzun Elif. Abdülkadir yardımcı olur. Anlasana be adam. Sen de. Demek tek yapmayı seviyorsun. Sen tek yap. Konunu da sen seç. Ama denedim. Denedim. Denedim.
Oo hocam tek yapabiliyorsak ben de tek yapayım o zaman.
Bak şimdi sen benim yerimde olsan ne yaparsın? Bunu bu ümünü sıkmaz mısın?
Taşınmayalım arkadaşlarım.
Üzülür mü oğlum? Amasya'da da arkadaşların olacak. Orada da var, hadi hadi bak. Evet çocuklar, derse başlamadan önce aramıza yeni katılan Emre'ye bir hoş geldin diyeyim bakalım.
Hoş geldin Emre, hoş geldin.
Hadi oğlum sen de hoşça kal de bakayım arkadaşlarına.
Ama hoşça kal giderken denir.
E Sivas'a tayinimiz çıktı çünkü. Hadi bakalım. Hadi. Ay ağlanır mıymış ya?
Hadi o zaman körebe oynayalım.
Oğlum nasıl, sevdin mi yeni arkadaşlarını?
Evet baba, çok sevdim.
Ya Zonguldak da çok güzel.
Zonguldak nereye?
E tayinimiz çıktı. Hadi bakalım. Konsept değişti çocuklar. Devam.
Anne, bugün Burcu'ya teklif ettim hafta sonu sinemaya gidelim mi diye, kabul etti.
Ya bak sen şimdi nasıl sevin, nasıl mutlu olmuşsundur ha.
Baba ne diyorsun? Eve koşarak geldim.
E Kütahya'ya gelince orada gidersiniz sinemaya artık hadi.
Tayin mi çıktı gene, ne oldu?
Ne tayini? Tayin falan çıkmadı. Atama. Nasıl, sevdin mi Kütahya'yı?
Yok.
Hiç öyle arkadaş falan da mı edinmedin?
Yok, arkadaş falan yok. Bir seninle konuşuyorum, bir annemle.
İyi bakalım. Ama bir arkadaş edindiğini göreyim, duyayım. Bak şu kadar mutlu olduğunu hissedeyim. Kutuyu alırım, tak telefon, kamyon Giresun'dayız. Bak beni deneme.
Sakin olacağım.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen.
Senin kaçıncı giriş hacı? Valla benim dördüncü girişim. O kadar zor mu ya?
<laughs> Ben çok değiştim. Eskisi gibi sevmiyorum artık. <laughs>
Vay be.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen. Sınav süresi kırk dakikadır. Başarılı olabilmeniz için kırk dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım.
Bir taneme kahve yaptım. Teşekkürler hayatım. Aynısı var ya sende, niye benimkinden içiyorsun anlamadım. Ben seninkini içmek istedim. Ne saçmalık, senin de var ya, kötü mü yaptım yani? Ah, niye benimkini içiyorsun? Al sen televizyon izle, ben de çamaşırları asıp geleyim. Ver iyi tamam. Ya bir göremiyorum, bir dursana, Allah Allah. Benden değerli mi? Benle ilgilen. E değil tabi, dur kapatayım. Ah,
Yok izlesen, ben zaten çamaşır asacağım.
Allah. Karar ver, bir izleyeyim şunu. Ya bir Allah'ım ya Rabbim ya. Ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yokken ya ben. Kanka hoş geldiniz. Hoş bulduk kanka. Anca bitti ders, yeni geldik. Gel oturalım biraz.
Hacı gel ya, müzik dinleriz, pes atarız, yaparız bir şeyler.
Yok, yatıyorum ben, Sabah saat sekizde dersim var. Size iyi eğlenceler, takılın. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım. Beyler, müziği biraz kısabilir misiniz? Uyuyamıyorum. Pardon kanka, kısayım dur. Ya müziğin sesi çok geliyor, uyuyamıyorum ya. Biraz kısar mısınız? Kısayım biraz da. Eyvallah.
Kanka gelsene pes atak.
Lan bir saat ya gel ne olacak? Takılayım hadi bir saat ama sonra yatacağım.
Sabaha kadar pes atacağız bugün. Sabaha kadar pes atacağız.
Beyler ben yatıyorum, saat üç olmuş. Size iyi eğlenceler.
Yemek söyleyek de öyle yat kanka.
Ben yatıyorum beyler, iki saat uyuyayım bari vallahi. Batak atalım yarım saate. Hadi at sende sıra hadi.
Ben de mi?
Kanka saat yedi olmuş, ben yatıyorum.
Ne yatması oğlum, hayırdır?
Kanka bence sen uyuma, kalkamazsın.
Oğlum akşam U- uyumayın lan bak benim de uykum var.
dörtte ders var.
Alo.
Sabaha kadar buradaydık bugün. Sabaha kadar buradaydık.
İyi bok yedim.